Alpler, siz kumaşı ata yükleyip obaya götürün.
Selcan Hatun, sen de mi buradaydın? Biz de Hafsa Hatun'la biraz dolanalım dedik. Pazara gittik. Huzur isterim der dururdun. Lakin bakarım da aradığın huzuru pek bulamamışsın.
Allah'a emanet olun. Ben obaya giderim. Çocuklar aş için beni bekler.
Biz de hazır gelmişken kumaş alalım dedik.
İyi etmişsiniz. Hayrını görün. Maşallah. Bir ölü evinin yasçısı olursun, bir düğün evinin tefçisi. Her bir yerdesin. Şimdi de Hafsa Hatun'un dibinden ayrılmazsın.
Bizim bizden başka kimimiz var ki Selcan Hatun? Hem sen hepimizin büyüğüsün. Onun afrasına bakmayasın. Ben de ettiğim hataları anladım. Vakti gelende o da anlar. Üstüne fazla gitmeyesin.
Küçükler küçüklüğünü bilirse, büyükler de büyüklüğünü eder. Kalın sağlıcakla.
Sırma. Onların arasındaki meseleye çok müdahil olursun. Başına onca badire geldi. Bak demedi deme, yine başına iş açacaksın.
İkisinin de suyuna giderim abla. Fena mı ederim? Sen tasa etmeyesin.
İyi madem.
Daha yeni başlarız Selcan Hatun. O sünepe Süleyman'ın ölümü yaşadığım acıların en hafifi olacak.